Cennete dair bazı sualler hep insanlar tarafından soruluyor değil mi arkadaşlar? Mesela cennette insanlar farklı farklı kategorilerde, dünyada farklı farklı hizmet alanlarında çalıştığı halde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın makamına nasıl yetişecekler de sohbeti nebeviyede bulunacaklar. Öyle değil mi? Böyle bir şey düşündünüz yani şimdi. Çünkü şimdi bakıyoruz, abimiz şimdi sabahlara kadar zikir evratla uğraşıyor. Ben sabaha kadar yatıyorum yani. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam el mer'u ma'a men ehabbe diyor ya. Kişi dostuyla beraberdir. Eğer kişi dostuyla beraber olacaksa bu dünyadaki insanlar acaba Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın durumuna ne yaparlarsa yapsınlar, hangi kategoride olurlarsa olsunlar geleceklerse acaba orada bir adaletsizlik yok mu? Öyle değil mi? Anlayabildiniz mi? Yani cennetin 8 tabakası varsa bu tabakalardaki insanlar aynı şeyleri göreceklerse adaletsiz bir durum yok mu gibi gözüküyor değil mi yani? Böyle bir sual ortaya çıkmaya başlıyor yani. Meselenin bu. İkincisi, cennette o kadar leziz şeyler hiç bitmeyecek. Acaba sıkılmayacak mıyız biz yani onlardan? Öyle değil mi? Yani dünyada şimdi neyi çok seviyorsunuz diye sorsak size, deseniz ki elmayı çok seviyorum deseniz. Size bir çuval elma getirsek yiyebilir misiniz? 3 tane 4 tane sonra sıkılacaksınız. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki orada dünya lezzetlerine, dünya taamlarına benzeyen lezzetler vardır diye buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi orada acaba insanlar sürekli bu lezzetlerden sıkılmayacaklar mı? Evet. Bunları 3-4 tane başlık altında değerlendirmek lazım galiba arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün sahabiden biri geliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bir yere göndermiş. Bir vazife için göndermiş. Daha sonra o vazifeden çok çabuk da dönüyor arkadaşlar. Allah Resulü buyuruyor ki niçin bu kadar çabuk geldin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir şey söylüyor arkadaşlar. Resul abi şöyle bir şey söylüyor. Ben olsam kulaklarımın dördünü de açardım. Enteresan bir şey söylüyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a o genç. Ey Allah'ın Resulü, vallahi senden bir dakika, bir saat, bir gün ayrı kalmaya dayanamıyorum diyor Allah Resulüne. O yüzden işimi çabucak bitirdim ve geldim diye buyuruyor Allah Resulüne. Sonra diyor ki vallahi ben çok endişe ediyorum ey Allah'ın Resulü. Ben sizi öldükten sonra göremeyeceğim diye çok korkuyorum diye buyuruyor Allah Resulüne. Diyor ki sizin gibi ulvi bir peygamber, benim gibi bir bedevi, acaba sizinle aynı yerde, aynı makamda nasıl görüşebileceğim ki diye de söylüyor. Mealen söylüyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam el mer'u ma'a men ahabbe diyor.
Kişi sevdiğiyle beraberdir. Evet arkadaşlar. Demek ki bu zamandaki insanların en çok dikkat edeceği şeylerden bir tanesi bu olacak. Falan milleti seviyorum. Falan milletin adetlerini seviyorum. Falan yerdeki insanların kötü hasletlerini seviyorum. Başkalarının adetlerinin peşinde koşarken hakikatli olan mümin, Müslüman ve İslam ve iman gibi kardeşlik müesseselerini terk eden insanlar dikkat edecekler. Kişi sevdiğiyle beraberdir çünkü. Herkese sorsak dünya önümüzde bizim ayaklarımızın altına serilsin, cennette arka bahçem olsun ister, değil mi? Ama bakınız, cennet Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi şahsiyetlerin sevilmesiyle size bahşedilecek. Çünkü Cenab-ı Hak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbeti üzerine Allah'ın sevgisini nakşetmiş. Ve cennetin kazanılmasını ve cennette insanların cennet ikramlarından nasiplenmesini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin gölgesi altına koymuş arkadaşlar. Size Allah Resulü'nden daha büyük dost eder mi? Başkasına ihtiyaç var mı? Düşünün, enteresan bir ortamdasınız orada. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın cennet sofralarında, cennet sohbetlerinde bulunuyorsunuz. Nasıl bir manzara? Düşünün, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam oradan bir şeyler söylüyor. İşin ehli olanların tamamı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan söz hakkı isteyip Allah Resulü ile konuşmaya başlıyorlar. Ve bir rivayette Mehdi Azam'ın talebeleri ahir zamanda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la münazara edecek diyorlar. Düşünün nasıl bir halka biliyor musunuz? Hazreti Ali Efendimiz bir tarafta, Hazreti Ömer Efendimiz bir tarafta, Hazreti Osman Efendimiz bir tarafta. Bir bakıyorsunuz Hazreti Ebubekir Efendimiz bir tarafta. Sonra asırlardaki kutbul aktab olan şahsiyetler orada. Evet, bakıyorsunuz görebileceğiniz en yüksek rütbede Allah'ın sevdiği ne kadar kişi varsa muhabbetini beslediğiniz hepsi orada ve siz böyle bağdaş kurdunuz, onları dinliyorsunuz. Nasıl bir sahne? Müthiş bir sahne değil mi? Evet, şimdi dünyada sevdim dediklerinizi terk etmenin zamanı işte arkadaşlar. Evet, Allah Resulüne Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki fein tevelle, eğer senden yüz çevirirlerse fekul, de ki hasbiyallah, Allah bize yeter buyuruyor. O yüzden Allah sevgisinin, Allah rızasının arkasına düşen insanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edeceklerinden Allah Resulü'nün gölgesi altında cennet gölgelerinin ve zevklerinin altında gölgelenmeye liyakatli hale gelecekler İnşallah.
İnşallah böylece böyle yüzlerce, binlerce kardeşimizle beraber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda sohbeti nebeviyede Cenab-ı Hakk'ın bütün ikramlarını anlayabilecek durumda kapasitede algı sistemlerimiz müthiş bir vaziyete gelmiş. Oradaki her esmanın ve Kur'an ayetinin ve oradaki bütün o nebatatın ve bütün taamların, içeceklerin ve yiyeceklerin lezzet alma kapasiteleri maksimum düzeye çıkmış. Aldığınız her şey size öylesine lezzet veriyor ki hiç bitmesin istiyorsunuz. Bakınız bunu söylüyorum. Orada bir şeyden sıkılmak yok arkadaşlar. Lezzet sürekli sonsuzluk alemi olan yerde sonsuzluğa kadar, sonsuzluğun ötesinde bir yer var mı? Sonsuzluğa kadar artarak devam eden lezzetler var. Düşünün. Hiç sıkılmak yok. Hiç kıskanmak yok yani. Bahadır abinin yatı varmış. Öyle değil mi? Ondan sonra Gökhan'ın yalısı varmış. Böyle enteresan bir yer yani. Yok Murat abinin işte 4 tane çok mükemmel yerde manzaralı arsası varmış. Şimdi orada insanların en son girenlerine dahi bir dünya büyüklüğünde bir memleket verilecek. Diğer kardeşi şöyle yapacak. Kıskanmak yok orada. Burada işe yaramaz cesedimizi kainatı anlayıp mezara bıraktıktan sonra öbür tarafta filizlenecek çiçek gibi bıraktığımız o toprağın altına o ceset diğer tarafta ruhun üzerine orayı tam anlayacak, hiç sıkılmayacak kalitede bir elbise giydirilerek oranın bütün güzelliklerini temaşa etmeye başlayacak. Hiç sıkılmak yok, meşakkat yok, kuzurat yok. Ya 3 günlük dünya niza değer mi? Bizler muhabbet fedaileriz, husumete vaktimiz yok. Öyle değil mi? Bakınız bu dünyadan geliyoruz, 3 gün sonra göçüyoruz, gidiyoruz. Akıllı adamların yapacağı en önemli şey cennet nimetlerine doğru koşan, mümince, Müslümanca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a benzeyen bir kul yürüyüşü sergilemek. Daha yüksekte bir rütbeniz yok. Allah size kulum geldi, haydi cennetine diyecek. Nasıl bir mükafat değil mi? Bütün kainatı size verseler, acaba orada bitmek bilmeyen bu lezzetlerin yerini tutabilir mi? Müthiş. Hiç kıskanmak yok yani. Öyle. Bir bakacaksınız orada Murat abi saçlarını küt kestirmiş, arkaya yaslamış. Ya Murat abinin saçını mı kıskanacaksınız yani? Şimdi bu dünyada kel diye. <laughs> Öyle değil mi? Yok orada kıskanmak. Orada en güzeli var. Niye? Herkese zaten istediği en güzel verilecek. Kıskanmak yok, haset yok, fesat yok, boş söz yok. Öyle enteresan güzel bir yer.
Ayette beni en fazla çarpan en önemli inceliklerden bir tanesi burasıydı arkadaşlar. Enteresan bir şey söylüyor Cenab-ı Hak. O kadar çok boş insan, boş sözden sıkıldık ki dünyada, onları idare etmekten o kadar çok sıkıldık ki ayet şöyle söylüyor. Diyor ki onlar da cennette şöyle mükafatlar vardır ki onlara, orada ne yalan söz ne de boş bir lakırtı duyarlar. Cennetin mükafatına bakabilir misiniz? Allah Allah, enteresan değil mi? Cennet mükafatına bak. Boş söz yok. Yalan yok. Can sıkacak hiçbir argüman yok. Duygularınız %100 performansta çalışıyor. Buradaki bütün duyularınızın tamamı pozitif hale gelmiş. Burada beyninizin çalışma sistemindeki oranlar %100 duyularınızla orada algı sisteminin en yüksek zirvesinde çalışmaya başlamış. Nereye dokunsanız lezzet akıyor. Nereye dokunsanız Allah'ın merhametine dokunuyorsunuz. Nereye dokunsanız Allah'ın ikramına dokunuyorsunuz. Çok güzel değil mi? Müthiş. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin inşallah bunların tamamını. Evet. Demek ki bu lezzetlerin tamamını tabii ki kazanmak da ucuz olmayacak herhalde. Burada ben seviyorum dediğiniz, meftun olduğunuz şeylere birazcık sırtınızı döneceksiniz galiba. Öyle değil mi? Yok efendim başıma şunlar gelmiş. Gelsin mübarek. O başına gelenlerin hepsi cennette sana kat kat sabredenlerden olursan ecri mükafatıyla öyle yüksek kalitede dönecekler ki, hatta bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak diyor ki onlara ahiretin hakikatinden bir tek saniye gösterseydik onlar şöyle yakarırlardı. Ya Rabbi bizi dünyaya gönder, dünyadaki bütün bela, musibet, meşakkati de bize ver, biz ölene kadar secdeden kalkmayacağız, hakikati gördük diyecekler. Sadece bir saniyesi için. Müthiş bir durum değil mi? Yani bitmeyen sonsuz lezzetler. Bırakın bu dünya imtihan dünyası. Burası dar imtihan, burası mükafat yeri değil. Burada başınızdakilere sabrederseniz bir sonrakine hazır olursunuz. Yani oradan çabuk geçmek isterseniz, oradan Allah'ın sabrı cemiliyle, güzel bir sabırla geçemezseniz cenneti arkanızda bırakacaksınız. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Öyle. Tertemiz oldu değil mi? Bakın dünyanın bütün yükünü Allah'ın gemisine bıraktık şu an. Hiç sıkıntımız yok. Komşumuz benim arsama girmiş. Öbür taraftakinin 10 kilo altını varmış. Öbür taraftakinin yatı varmış, katı varmış. Artık ne diyoruz biliyor musunuz? Bu misafirhanede onlar Allah'ın malında, mülkünde tasarrufu, ona verdiği emanetleri. Mal sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Bize mi soracak?
Demek ki bu tasarruf içerisinde Allah Resulüne benzeyerek, güzel ahlakla bu dünyadan göçüp gidenler her yaptığı işi Allah rızasına döndürdüklerinde mahzun, mahcup olmayacaklar. Allah sadık al vaadidir, vaadinden dönmez. Diğer tarafta sonsuz lezzetleri size bahşedecek. O yüzden burası ahiretin gölgesi ve numunesi. Ya hakikati varken gölgeye numuneye takılır mı hiç? Böyle 3 kuruşluk niza değer mi burası? Değmeyecek bir memleket. Evet, şimdi ikinci kısım olacak. Peki burada denklik nasıl? Ya işte bakıyoruz, Gökhan zikir evratla sabahlara kadar uğraşıyor yani. Bakıyoruz Resul abi Allah Resulü Allah dediğinde zıplıyor yerinden yani. Tamam mı böyle? Öyle hürmeti var. Bakıyoruz öbür taraftan Güven abi her yaptığı işi Allah namına alıyor, Allah namına veriyor, Allah namına almayanların elinden almıyor, vermiyor. Düşünün yani. Öbür tarafta benim gibi hiçbir iş yapmayan bir adam var yani. Cenab-ı Hak 5 vakit huzuruna çağırmış, gelmiyorum demiş ona. Öyle değil mi? Sonra Cenab-ı Hak demiş ki hayatının her tarafını benim istediğim ölçülere, ölçeklere uygun tanzim et. Çünkü burada aldanma, burayı ebedi zannetme. Burası geçici ve fani olan bir memleket. Ahirete doğru yürüyüşünü Allah rızasına uygun hale getir diyecek. Adam diyecek ki Allah'ın yasakları beni ilgilendirmiyor. Ben kumara, numara, faize bakmam diyecek herif yani. O zaman olmaz bunlar değil mi? Yani siz kainatın sahibi, bütün kainat ayaklarınızın altına sermiş, bütün o bizim benim dediğiniz şeylerin hepsi ona ait ve siz onlarda Allah'ın istemediği gibi hareket edeceksiniz. Malın sahibi bir gün tokmağı vurur kafanıza. Der ki bunlar sizin değil. Siz benim malımda kendi malınız gibi mi tasarruf ediyorsunuz derse o zaman diğer tarafta sıkıntılı bir hayat başlar. Tamam, hepimiz inşallah Allah rızasına uygun, sünnet-i seniyeye uygun bir vaziyet takındık. Ahiret yolculuğumuzda kabir bekleme salonundan geçtik. Ahirette cennet yurduna yerleştirildik. Tamam ama çalışmalarımız başka. Cennetin 8 katı var. Peki bu cennetin katları acaba başka başkaysa, herkese de aynı şeyler veriliyorsa acaba bir adaletsizlik yok mu? Evet, oraya bakacağız şimdi. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Allah'ın rahmetine bakın. Rahmet eserlerine bakın. Elhamdülillah. İman nurundan dolayı Allah'a hamdolsun. Evet, sual. Bakıyorsunuz kişi sevdiğiyle beraberdir hadisi sırrınca. Dost dostuyla beraber cennette bulunacaktır. Halbuki basit bir bedevi bir dakikada sohbeti nebeviyede bulunsa, Allah Resulü'nün sohbetinde bulunsa, lillah için, Allah için bir muhabbet peyda eder. Allah için bir muhabbet peyda eder. O muhabbetle cennette peygamberin yanında bulunması lazım gelir. Halbuki gayri mütenahi feyze, o sonsuz lezzetlerin tamamındaki feyze, mazhar, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın feyzi nerede? Evet, bir basit bedevinin feyzi nerede? Onlar nasıl buluşuyorlar? Öyle değil mi? Ne demişti hadis-i şerifte biraz önce? Kişi sevdiğiyle beraber demişti değil mi? O sahabeden bir yere vazife için gönderdiği sahabe geldiği zaman dedi ki endişelenme. Dedi ki sen beni seviyor musun? O zaman kişi orada sevdiğiyle beraberdir. O da ne demişti hatırlıyor musunuz hadis-i şerifte? Ey Allah'ın Resulü, sen yücelerin yücesinde makamen mahmuda liyakatli, kainatın sebebi vurudu olan, kainatta eşsiz bir güzelliksin. Seninle ben nasıl aynı yerde oturacağım orada? Diye sormuştu hatırlıyorsanız. Öyle değil mi? Bizim de aklımıza geliyor bu mesele. Evet, el cevap. Bir temsille şu ulvi hakikate şöyle bir işaret edeceğiz. Temsil dürbünüyle bakacağız şimdi. Misallendirme dürbünü. Nasıl Kur'an-ı Kerim her şeyi misilleme, her şeyi bir miktar, her şeyi ölçekle gösteriyor, her şeyi örneklendiriyor, bir delil getiriyor. Büyük ulema da onun yaptığı metodu Kur'an metodundan ayırmadan temsillerle süslüyorlar. Temsili bir dürbün gibi düşünün. Hakikati size yaklaştıracak bir dürbün. Evet, mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda, muhteşem bir zat, gayet büyük bir ziyafet, gayet müzeyyen, her taraf zinetli, sanatlı süslenmiş bir seyrangah yapsa, bir gezi yeri yapsa, öyle bir surette ihzar etmiş, öyle güzel hazırlamış ki o sarayı düşünün. Bir sultan var, öyle şaşalı, hiç gözünüzün almadığı şekillerde şeyler koymuş içerisine. Muhteşem bir zat o biliyorsunuz. Gayet büyük bir ziyafet yeri açmış. Ye iç bitmez, yiyebildiğiniz kadar her şey. Sonra her şeyi zinetlendirmiş, süslemiş. Her şey gözünüze, ağzınıza, burnunuza, bütün duyularınıza uygun bir gezi yeri yapmış. Dolayısıyla oraya hazır etmiş. Kuvve-i zaikanın, burası çok manidar arkadaşlar. Kuvve-i zaikanın dildeki zeka kuvveti var ya, acayip bir barkod ha, ben size söyleyeyim yani. Nasıl bir barkod biliyor musunuz? Adam Afrika'dan bir meyve getiriyor. Ağzınıza bir alıyorsunuz. Daha öncekilere benzemiyor yani. Kodları önceden koyulmuş buraya. Sonsuz merhamet, sonsuz rezzak sahibi olan Allah sonsuz büyüklükte bir rızık tayinatı barkodu koyuyor buraya. Anlayabildiniz mi? Hiç görmenize gerek yok. Ağzınıza alıyorsunuz, onu ayırıyor Cenab-ı Hak. Diğerinden ayırıyor. Şimdi düşünün ki bunların her birini ağzınıza aldığınız zaman %100 duygu potansiyelinizle hepsinin bütün lezzetlerini, Allah'ın bütün esmasını görecek gibi lezzetlenerek anlıyorsunuz, tadıyorsunuz.
Böyle bir lezzet düşünün. Böyle bir sarayın içindeyiz şu an. Evet. Bu lezaiz-i matumatı, bu yiyeceklerdeki bütün bu lezzetlerin tamamını kuvve-i basıranın, bu görme duyusunun hoşuna gidecek şekilde yapmış. Aa, bir bakıyorsunuz bir meyve çıkmadan önce bir odun parçası içerisinden gelin gibi süsleniyor önce. Öyle değil mi? Gözünüze o kadar uygun ki. Sonra bir bakıyorsunuz öyle ergonomik bir yapısı var ki, değil mi? Aerodinamik bir yapısı var. O kadar kaliteli ki abi gözünüzün tam lezzet alacağı renklerle pişirilmiş bir vaziyette. Onu pişirmek için dünyadan 1.300.000 kat büyük bir güneş koymuş yukarıya. Dengeleri ve mesafelerini müthiş hale getirmiş. Ve bunun gibi 300 binden ziyade nebatatın tamamı tam gözünüze uygun. Baktığınız bütün her şeyde Allah'ın sanat eserlerini görüyorsunuz. Öyle bir sarayın içerisindesiniz düşünün. Evet. Bakıyorsunuz ki ağızdaki de her şeye uygun, aynı zamanda görmeye de uygun bir vaziyette. Bu güzelliklerin tamamını içine alan kuvve-i hayaliyi keyiflendirecek bir vaziyette bir yere geldik. Hani bazen vardır ya, böyle bir yere bir girersiniz. Allah'ım burası nasıl bir yer ya? Bütün duygularım çıldırdı. Cennet bahçeleri gibi bir yer dersiniz değil mi? Bazen bunu rüyada yaşarız yani. Abi enteresan bir yere gittim. Nehirler akıyor. Enteresan görmediğim renk cümbüşlerine boyanmış bitkiler var. Harikulade bir havası var. Uçuyorum sanki üzerlerinde. Sanki cesedimden arındırılmışım. Yani sıbgatullah olmuş hepsi diyorsunuz. Allah'ın boyasıyla boyanmış hepsi diyorsunuz. Öyle bir memleketin içerisindesiniz. Demek ki şöyle olacak şimdi. Bu kuvve-i hayali, hayal kuvvelerinizin tamamını keyiflendirecek. Bütün garaibi müştemil, birbirinden farklı, birbirinden değişik, acayip acayip şeylere müştemil ve hakeza bütün havas zahire ve batına, yani zahirde bakıldığında herkesin anlayabileceği, iç yüzünü de herkesin görebileceği ve algılayabileceği bir yere doğru gitmişsiniz. Şu an Allah'ın sarayı olan cennetten bahsediyoruz ha. Birazcık böyle aklınıza yaklaşsın diye söylüyorum. Dolayısıyla bakıyorsunuz bunlar bizim gözle alakalı ve içsel duygularımızın tamamını tatmin edecek durumdalar. Şimdi bir locadayız ve bir sofraya oturuyoruz. Hepimiz aynı yerdeyiz ve hepimiz bir sofraya oturuyoruz şu an. Düşünün, cennetin 8 katında bir sofraya oturuyoruz. Bakın buralara dikkat biraz arkadaşlar. Evet. Fakat birisinin kuvve-i zayikası pek az olduğundan, birinin zeka kuvveti, dildeki tad alma duyusu birazcık az. Mesela bir adam hastalansa, o adam benim gibi tad alabilir mi? Alamaz değil mi? Bir tanesinin tad alma duyuları birazcık az, bir tanesininki fazla gibi düşününüz. Ve pek az olduğundan cüz'i zevk alıyor. Bir tanesi az zevk alıyor, bir tanesi fazla zevk alıyor. Gözü de az görüyor. Şimdi ben bu gözlüğü çıkartıyorum. Tamam mı? Yakın bende yok.
Anladınız mı? Ama diğer adam yakını da uzağı da her şeyin içini dışını görecek kadar lezzetli bir vaziyette duygularıyla görmeye başlıyorlar. Evet, bakıyorsunuz. Demek ki bu sanayi garibeden anlamaz bazıları da var aynı zamanda. Bu garip sanatlar, her şey sanatlı yaratılmış, yerli yerince yaratılmış, mükemmel yaratılmış. Ben şimdi arabanın kaputunu açsam hiçbir şey anlamam ha. On off düğmesi yok ki orada çalıştırayım yani. Yalnız sanatın ehlinin elinde bir şey öyle enteresan böyle gözükür ki, mesela bir tane demir ustası mükemmel bir sanat yapsa, onu götürüp sanatçılar çarşısında satmaya kalksanız paha biçilmez, değil mi? Çünkü o sanatçılar onun içindeki bütün manayı anlamlı hale getirecek, bütün duygularında sanatkarı görecek her şeyi yaşarlar. Yalnız onu hurdacılar çarşısına götürseniz 50 lira vermezler belki ona, değil mi? Çünkü sanatını göremiyor. Demek ki bir şey sanatın nispetince kıymetli. Demek ki cennette her şey bütün Allah'ın esmasına uygun olan sanatlarıyla gözükecekler. O yüzden çok lezzetli olacak duyuları da. Bakıyorsunuz arkadaşlar, o nüzgetgahın benden belki milyondan birisini kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek istifade ederler. Herkes aynı zevki almayacak. Bazıları 1 milyon lezzet alacak. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi. Bazıları azıcık alacak, biraz alacak. En sonunda can alıcı noktasını söyleyeceğim. Demek ki diğeri ise bütün zahiri ve batini duyguları, akıl ve kalp gibi, his gibi latifeleri, yani bütün manevi duygularını ve hislerini o derece mükemmel bir mertebede inkişaf ettirmiş ki, yani dünyada öyle talim etmiş ki, öyle Allah Resulü'nün istediği gibi yaşamış ki, gözünü haramlardan kurtarmış, harama niçin bakmaması gerektiğini beyin hormonlarıyla anlayabilecek duruma gelmiş, midesine yediği her şeyin Allah'a ait olduğunu bilerek yemiş, bütün sanatın üzerindeki sanatkarını Allah'ı görerek yaşamış bir adam var. Öbür tarafta tabii ki yaşadığı şekilde sanatının karşılığını almaya başlayacak. Demek ki o seyrangahtaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi, o esnek güzelliklerin tamamını ve garaibi, birbirinden farklı şeylerin tamamını ayrı hissedip zevk ederek ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dostla omuz omuzadır. Şimdi bizim hepimiz buradayız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisine mebni olarak söylüyorum arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam benim ismimin anıldığı yerde orayı dinlerim, hazır olurum gibi farklı hadis-i şerifleri var. Düşünün ki sahabe-i kiram efendilerimizden bir tanesi de burada. Şu an biz aynı mekanda değil miyiz onunla? Peki aynı mekandayken aynı lezzetleri mi alırız bu dersten? Aynı mekandayız işte. Aynı cenneti de bunun gibi tasvir edeceğiz şimdi. Peki başka türlü de bakacağız buna. Mesela cennetin 8 tabakası var. Cennetin 8 tabakasından birer tane adam alsak, hepsine de onların aynı yemeği versek. Yedikleri yemekler aynıdır, yalnız aldıkları lezzetler başka başkadır. Anlayabiliriz mi dereceyi arkadaşlar? Evet. Bakın şu an herkes her şeye muhatap oldu cennette ama herkesin aldığı lezzetlerin derecatı düştü. Dünyada yaptıkları iş ve statüye ve makama göre.
Anlayabildiniz mi? Bakın adaletsiz bir şey yok. Harikulade. Evet, madem bu karma karışık, elemli, bu daracık bu dünyada bu işler bakın numuneleriyle böyle gözüküyor. En küçükten en büyüğe kadar, seradan Süreyya'ya kadar her birini ayırabilecek insanlar var. Bir astrofizikçi gibi normal bir adam anlayabilir mi? Anlamaz değil mi? Demek ki burada enteresan bir şey olacak şimdi. Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa beraber bulunmalarına mani olmaz. Çünkü orası bir huni şeklindedir arkadaşlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle bahsediyor. Ki piramit şeklindedir orası. Yani yukarıdan güneş vurduğu zaman bu üçgen şeklindeki yerin her tarafına dokunur, doğru değil mi? Her tarafı ondan hissesini alır. O yüzden Allah Resulü hadis-i şerifinde dünyanın böyle bir piramite, cennetin böyle bir piramite benzediğini söylüyor. O yüzden o güneşten ya da Allah'ın cemalinden, Allah'ın güzelliklerinden hangi yansıma varsa herkes katına, derecatına göre hissesini alacak. Kimsenin güneşi de kesilmeyecek yani. Burayı da anlayabiliriz mi? Bakınız burada da adaletsiz bir şey yokmuş yani. Evet. Çünkü cennetin 8 tabakası birbirinden yüksek oldukları halde umumun damı arş-ı azamdır. Yani oranın damı güneş gibidir. Allah'ın yansıtmasıdır. Bu şekilde üçgen şeklindedir. Nasıl ki mahruti bir dağın etrafında, kuni şeklinde, koni şeklindeki bir dağın etrafında birbiri içinde birbirinden yüksek, kaidesinden zirvesine kadar surlu daireler bulunsa, koskocaman bir dağın eteklerinden yukarıya doğru büyük büyük binalar olsa, hepsi bundan güneşini alır değil mi? Yağmurunu alır, gökyüzünden gelen rahmetin tamamını alır. Belki yukarıdaki önce alır, biraz fazla alır, daha yakından görür, daha yakından hisseder, daha yakından bilir. Aşağıdakine nazaran. Evet, öyle de cennetler de buna yakın bir tarzda olduğunu ehadisin mütenevvi rivayeti işaret ediyor. Hadislerdeki çeşit çeşit rivayetler cennetin bu şekilde olduğunu insanlara gösteriyor. Cenab-ı Hak hakkan bil yakin, bi hakkil yakin kendisine uygun yaşayabilmeyi, Allah Resulüne uygun yaşayabilmeyi, rızasına uygun yaşayabilmeyi hepinize nasip eylesin. El Fatiha ve salavat.